ne olacak maç? 2-0 alacağız. Centilmenliğin içinde her şeyi yapacağız yani. Centilmenliğin dışına kesinlikle çıkmayacağız. Kazanmak için elimizden gelen her şey yapacağız. Çok zor bir maç. Taraftan bir galibiyet hediye etmek istiyoruz. Ne olacak maç? Yeneceğiz. Orhan. Yeneceğiz abi. Kazanacağız. Geçiş yes, yes. ne olacak maç? Ya bizim. Bizim. Üç puan, bizim. I think it's a big uh, match. Oğuz zor maç. Ne diyeceksin sonuç için? Şimdi bizim rakibimiz Trabzon Beşiktaş olduğuna göre buradan mutlaka iyi bir sonuç almamız gerekiyor. Son haftada çok iyi hazırlandık takım olarak. İnşallah bu maçı galip bitirip şampiyon yolunda devam edeceğiz. Ben ne olacak maç? Kazanmaya geldik İnşallah kazanacağız. Şenol? İyi olacak. Hakan ne olacak maç? Kazanacağız. İsmail ne olacak maç? İnşallah yeneceğiz. Erdi maç ne olacak? Galibiyete geldik. Yapılan tahliller neticesinde kanda mikrop bulunduğu için önlem aldık oynatılmıyorum dinlendirilerek evet. yapacağım perizlerle 10 gün sonra sahalara döneceğim benim. Türk futbolunun vazgeçilmez iki ismi şampiyonluklarıyla başarılı mazileriyle Avrupa kupalarındaki başarılarıyla yıldız futbolcularıyla vazgeçilmez iki ismi Trabzonspor ve Fenerbahçe ligin 10. haftasında Trabzon Avni Aker Stad'ında karşı karşıya geliyorlar Geride kalan 9 haftada Trabzonspor 21 puanla lider. Fenerbahçe ise aldığı 19 puanla 3. sırada yer alıyor. Avni Aker stadında 24 bine yakın seyirci karşılaşmayı izliyor. Orhan. Vişnevski topu karşılıyor Oğuz. Erdi. İsmail. İsmail topun taca çıkmasına engel olduktan sonra kontrol ediyor. Küçük Hamdi ve top Küçük Hamdi tarafından oynandıktan sonra taca çıkıyor. Turan. Hakan vuruyor ve top son anda çaprak kornere gidiyor. Trabzonspor defansında Yesic topu sol kanatta arkadaşı İskender'e kazandırıyor. Kemal. Hami ceza alanına sokuluyor Hami. Küçük Hamdi. İsmail hatalı bir geri pası. Topu takip eden futbolcu Orhan vuruyor ve Trabzonspor Fenerbahçe karşısında 1-0 öne geçiyor. Trabzonspor'un golü Orhan'dan ve Trabzonspor'un Eskişehirspor'dan bu sezon transfer ettiği Orhan ligdeki 6. golünü Fenerbahçe'ye atıyor. Trabzonspor 1 Fenerbahçe 0. Golden hemen sonra Hakan'ın yerine Fenerbahçe takımında Şenol 3 oyuna giriyor. Büyük Şenol. Erdi. Rıdvan. Faul. Yesic Rıdvan'ı faulle ile karşılıyor ve karşılaşmanın ilk sarı kartı Yesic'e. Ve bu pozisyondan sonra Rıdvan sakatlık geçiriyor. Rıdvan'ın tedavisi bir süre oyun alanının içinde yapılıyor. Rıdvan daha sonra sedyeyle ile oyun alanının dışına alınıyor. Tedavisi oyun alanının dışında da süren Rıdvan'ın sakatlığı geçmeyince 30. dakikadan itibaren Rıdvan'ın yerine oyuna Aykut giriyor. Hami Kaleci Neşet elinden kaçırdı Suat ve top ikinci defa kalelere gidiyor Gole atan futbolcu yine Orhan ve karşılaşmanın ilk yarısının son saniyeleri. Köşe vuruşundan gelen top kaleci Neşet topu elinden kaçırıyor. Fenerbahçe defansı uzaklaştıramıyor. Suat'ın kale sahası içerisine çevirdiği topu Orhan tamamlıyor ve Trabzonspor Fenerbahçe karşısında ilk yarımda attığı iki golle 2-0 üstünlük sağlamış durumda. Büyük Şenol vuruyor üstten out. Turan. Büyük Şenol. Erdi. Erdi vuruyor kaleci Faf karşıladı topu. Kornere çıkmadan Şenol 3 hata devam etti. istiyor. Düştü kontrol etti topu ama bu arada Suat'ın yaptığı hareket. Faf. 60. dakika. Trabzonspor'un ilk 45 dakikada Orhan'ın ayağından kazandığı gollerle 2-0'lık üstünlüğü var. Erdi. Neşat. Neşet ortalıyor. Büyük Şenol'un kafa vuruşu üstten out. Büyük Hamdi. Sürekli ayağa pasla Trabzonspor atağa çıkıyor. Orhan boş durumda atarsa tehlikeli olabilir. Orhan Neşet'ten sıyrılamıyor Neşet. Son anda üçüncü gol şansını vermedi Orhan'a. Büyük Hamdi ve Lemi. Suat atak yapıyor. Offside pozisyonu yok Suat. Kaleci Neşet'ten sıyrılıyor ve karşılaşmadan 3. dakikasında Trabzonspor'un 3. golü Suat'tan geliyor. Olgun atak ve olgun atağın sonunda bitirici vuruş. Suat'tan 63. dakikada Suat'ın golüyle fark 3'e çıkıyor Trabzonspor-Fenerbahçe karşılaşmasında. İlk 45 dakikada Orhan'ın iki golü vardı. Üçüncü gol Suat'tan geldi Trabzonspor'un. geçici transfer döneminde Zeytinburnu Spor'dan transfer ettiği Suat Trabzonspor'un üçüncü golünü attı. Aykut. Turan. Fafla karşı karşıya. Erdi vuruyor. 80. dakikada durum 3-1 oluyor. Evet, Trabzonsporlu futbolcular bir an için yan hakeme gittiler. Ancak Sadık'ta da gol kararını verdi. Büyük Şenol. Şenol 3 müsait. Aykut Kaleci ile karşı karşıya. Faf'tan dönüyor. Lemi topu uzaklaştırıyor. Aykut vuruyor. Ve top ikinci defa Trabzonspor filelerinde. 85. dakikada durum 3-2 oluyor. Fenerbahçe'nin 3 farktan sonra üst üste attığı 2 gol var ve durum 3-2. Trabzonspor 3, Fenerbahçe 2 karşılaşmanın son 5 dakikası. Kemal Aykut'un tane izin vermiyor ve topun taca çıkmasına engel olduktan sonra rakip yarı alanı gönderiyor ve Sadık Deda oyunu bitiren düdüğünü çalıyor sayın seyirciler. Trabzonspor Fenerbahçe lig mücadelesinde Trabzonspor 3 Fenerbahçe 2. ik bedoel, er zijn twee helftingen gespeeld bij onze Mannschaft en ook bij bij Ik hier aarde de vrouwen dat ik. de de We hebben zeer goed gespeeld in eerste speelset. Zeer, zeer goed. De tweede altijd heb ik heb gesagt gezegd dat is ook probeert terug te komen. Als moed niet verloren. İkinci devre Fenerbahçe cesaretini kaybetmek o da üzerimize geldi. Good, uh, Beraberliği yakalamak veya galip game. duruma geçmeye çalıştı. An kontr uh, 3 kontra atakla 3. golümüzü de attık. Ondan bu normal da spiel uh, fertig Normal olarak 3-0 maçı bitirmemiz lazımdı. Ama ya ben de bir için verloren. konsantrasyonumuzu so, uh, kaybettik. Spanning is ingeblieben, ich meine auch wenn man ein Spiel macht, ein Topspiel. Büyük bir maç havasındaydı. Hemen hemen 5 tore şey, das Publikum 5 tore şey. Seyirci içinde gol görmesi. Das war spannend Bütün maçın içinde, bütün unsurlar içinde, futbolun bütün unsurları içinde seyirci açısından da, futbol açısından da güzel bir maç oldu. Trabzonspor kuvvetli bir takım, kuvvetli bir takıma karşı mücadele etti. Ancak düşündüğümüz zaman yediğimiz 3 gol de bizlerin büyük hatası vardı.